Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Günlük fal yorumu yapmaya geldim. Falcınız ayağınıza geldi. <laughs> Hadi bakalım. Güzel enerjilerimizi gönderelim, niyetlerimizi alalım arkadaşlar. Neyse halimiz çıksın falımız. Hadi bakalım. Şey, en sevdiğiniz falcınız geldi dermiş mi? <laughs> Hadi bakalım. Bakın çok güzel çıkmış. Hemen de böyle sıkıntılarımızı bak ne kadar da atmışız bayağı sıkıntımızı böyle şuradan güzel bir ay doğuyor bak. Çok güzel böyle yükselmiş ayımız. Yavaş yavaş yükselmeye başlamış. Çok güzel kararlar almışız bu dönemde. E, kafamızın içinde birçok şeyi oturtmuşuz. Hani böyle deriz ya, taşlar yerine oturdu yavaş yavaş. Onun gibi bir durumlar çıkmış. Hemen de bak burada etrafında biraz laflar sözler var ama hiç de önemli değil. Demek ki güzel bir şeyler yapıyorsun ki insanlar seni çekemiyorlar, arkandan konuşuyorlar. Demek ki doğru yoldasın. Sen doğru yolunda ilerle. Şurada bak iki kişi karşılıklı bir masa başında oturmuşlar. Bak burada iki kişi bir karar alıyorlar. Sanki bir karar aşamasındalar. Ve bu alacakları karar, bak bunlar bu alacakları karardan dolayı sıkıntıya düşmüşler. Fakat bu iki kişinin alacağı karar birçok kişiyi ilgilendiriyor. Sanki böyle burada bir aile var, burada bir aile var, burada da çocuklar var gibi. Arkadaşlar bu eğer bir e, evlilik olayınız var ve böyle bunu sonlandırmayı düşünüyorsanız tabii ki herkesi de etkileyen bir durum. Bunun gibi bir şey çıkmış. Belki de bir ortaklık iş yapıyorsanız bunu e, bunu sonlandırmakla ilgili bir durumsa tabii ki bu da çok kişiyi etkileyecek bir durum olabilir. İyi düşünmeniz lazım. Evet, biraz böyle sıkıntıya düşmüşsünüz ama etrafınızda da laflar sözler çok çıkmış. Böyle yılan yılan tipler var etrafınızda. Sizi birileri sizi doldurup kışkırtabilir. Sakın bunların gazına gelmeyin arkadaşlar. Hani böyle ne konusuyla ilgili olursa olsun artık onu siz kendinize göre alın. Neyle ilgili olursa olsun sakın kimsenin gazına gelmeyin. Ne karar verecekseniz de kendiniz verin. Başkalarının sizi etkilemesine izin vermeyin. Hemen burada bir yükselme gibi bir durum çıkmış bak. Ee, bir severek bir iş yapan arkadaşım böyle gayet güzel bir e, yükselme yaşayacaksın. Tam bak burada bembeyaz çok güzel bir at çıkmış. Bu yükselmeyi yaşayacaksın ve bu yükselmenin sonundan da muradına ereceksin. Güzel bir muradın var. Bak o muradın da ne biliyor musun? Bakar mısın? Çok güzel bir ev. Bir ev istiyorsun ama böyle bahçeli bahçeli güzel bir ev istiyorsun. İnşallah bak bu yaptığın iş neyse bunda bir yükselme yaşayacaksın. Tabii ki gelirin falan da artacak. Çok güzel paralar kazanacaksın ve sen en sonunda bu hayalini gerçekleştireceksin.
İki tane kısa yolun çıkmış. Temiz yollara gideceksin. Şurada da belli belirsiz iki yolun var ama bu yollar henüz belirginleşmemiş yani. Onlar kafanda belli değil. Bunlar bir düşünce aşamasında. Belki bunlar bak hayatında yapmak istediğin şeyler, vermek istediğin kararlar da olabilir bu iki belirginleşmemiş yol. Şimdi böyle iki tane değişik iş yapmak istiyorsun ama bununla ilgili karar verememişsin. Biraz böyle cesaretin yok gibi. Evet, şurada hemen karşılıklı birisiyle, E harfli biriyle böyle karşılıklı konuşur gibi çıkmışsınız. Senin e, bak sen böyle ayaklarından başka birisine bağlısın. Ha, böyle şey olabilir. <laughs> Bak evli arkadaşım, eğer gizli gizli bir işler çeviriyorsan yakalanabilirsin, dikkatli ol. Aydınlık kapılar var önünde. Bak şurada hemen böyle bir e, yuvarlak bir şey sanki böyle bu. Birisinden bir hediye alabilirsin. Şurada temiz bir kalp çıkmış böyle tertemiz. Hemen o kalbin üzerinde bir kalabalık var. Şimdi böyle birisi seni kalabalık bir yere iş görüşmesine gönderecek. Burası sanki bir okul gibi, bir hastane gibi ya da böyle ne bileyim onun gibi bir yer olabilir. Ee, bir yere gönderileceksin. Burada bir görüşme yapacaksın. Burada masa başında oturan bir insanlar var. Onlarla bir görüşme yapacaksın. Bak e, bu görüşmen, sen şimdi sen kendine göre görüşmenin güzel geçmediğini, olmayacağını düşüneceksin ama görüşmen güzel geçmiş. Olumlu sonuç alacaksın. Hemen burada bir artı çıkmış bak. Hayatında olumlu gelişmeler olmaya başlıyor. Bu etrafındaki laf söz yapan insanlardan bir kurtulsan hayatında her şeyin yoluna girdiğini zaten göreceksin. Çok kalabalıklarda çıkmışsın. Böyle biraz bugünlerde var ya böyle kalabalıklardan biraz uzak durmaya çalış. Ha bu bayram dolayısıyla tabii nasıl duracaksın ama kendini böyle biraz kendi içine çekilsen sanki senin için daha iyi olacak. Böyle kafanı toparlaman, biraz bazı şeyleri düşünmen ve güzel senin için ve etrafın için hayırlı kararlar vermen gerekiyor. Bunun için de biraz kendi içine kapanman lazım. Sanki böyle yeni bir işlerle uğraşır gibi çıkmışsın bak burada. Ee, böyle bir şeyler yapıyorsun, böyle sürekli elinde bir şeylerle uğraşıyorsun. Şurada bak kafanı önüne eğmişsin, böyle bir şeyler yapıyorsun sürekli. Şimdi ba- bazı bugünlerde bazı konularla ilgili bir araştırmalara girişmişsin. Hani böyle bir şeyler duymuşsun. Bunun gerçekliğini araştırmak için böyle bir konular araştırıyorsun. Böyle belki kitaplardan, belki internetten bir şeyler sürekli dinliyorsun ve ve duyduğun her şey böyle seni çok şaşırtıyor. Yani e, bugüne artık o konu neyse, sanki böyle birazcık dini konularla ilgili gibi geldi bana ama o konu neyse sanki diyorsun ki ya bugüne kadar ben hiçbir şey bilmiyormuşum diyeceksin yani.
<clears throat> Şuradaki bayanı gördünüz mü bak. Bak. Saçını şöyle toplamış. Elinde sanki böyle ellerini şöyle yukarı doğru kaldırmış ve arkasında bir de çocuk var bak, gördünüz mü? <coughs> Bu bayan dua eder gibi çıkmış. Birilerinden dolayı sıkıntıya girmiş. Bazı insanlardan dolayı sıkıntıya girmiş. Ve burada e, açmış ellerini beddua ediyor sanki. Arkadaşlar kimsenin ahını almayın yani. Özellikle de mazlumsa yandınız. Hemen burada aydınlık, temiz iki kapı açılıyor önünde. Şurada ince, zayıf, uzun saçlı bir bayan var. Sanki bu bayan bu haneye doğru yönünü dönmüş gibi. Şurada bu bayan ve buradaki bu erkek birbirlerine sırtını dönmüşler. Ama nedir bilemedim yani. Aralarında fakat aydınlık var gibi. Sanki böyle bir e, böyle şans olaylarıyla ilgili güzel gelişmeler var gibi görünmüş. Kocaman bir tavşan yakalamışsınız. Hadi bakalım biraz da tabağımıza bakalım şimdi. <clears throat> Şurada birkaç damla gözyaşı var. Bak böyle. Şunlar senin gözyaşların. Şurada bir telefon görüşmesi yapacaksınız. Uzun bir telefon görüşmesi. Hanenizin içinde temiz bir yol. Bak burada bir ev çatısı var. Fakat bu evin içi biraz sıkıntılı gibi, böyle karanlık gibi çıkmış. Biraz sıkıntılı durumlar yaşanıyor şu anda o evde. Hemen böyle şuradan bir temiz aydınlık bir yol var. Şurada üç kişi hararetli. Bak şu bir şişman birisi. Şurada bir zayıf birisi var. Şurada da başka biri var. Sanki bu şişman e, şu iki kişi bunu teselli eder gibi çıkmışlar. Bu biraz sıkıntılı durumlar yaşıyor. Fakat üstü aydınlık temiz çıkmış. Sıkıntılı durumları atlatacak. Yani kendini üzdüğü kadar çok büyük sıkıntılar yok aslında. Biraz karmaşık durumların içinden geçiyorsunuz şu, şu günlerde. Yani böyle biraz karışık durumlar içindesin. Böyle anlam veremediğin saçma sapan olaylar bile yaşıyor olabilirsin. Hemen burada bir hanenize bir güzel bebek haberi geliyor. Böyle kucağına kaldırmışsın bebeği. Çok sevineceksiniz. Çok sevineceğiniz bir haber olacak bu sizin.
<clears throat> Hemen böyle bak. Gördünüz mü şu gözleri bakın. Kocaman şöyle yap. Heh, heh, şunlar bak. Nasıl da gizli gizli izleniyorsunuz, gördünüz mü? Burada bir telefon çıkmış. Uzun bir telefon görüşmesi yapacaksınız. Aydınlık, temiz bir görüşme. Şurada sizi izleyen bir çift göz çıkmış. Sanki hanenizin içinde böyle kocaman bir örümcek girmiş. Hanenizin içine böyle ağ örmüş. Hani böyle <laughs> deriz ya, kader ağlarını örüyor. Bu örümcek de onun gibi ağlarını örüyor. Arkadaşlar evinize girene çıkana dikkat edin. Böyle güvenmediğiniz insanların getirdiği şeyleri yemeyin. Sanki böyle kimin birisinin işte sevmediğiniz birinin getirdiği bir şeyi yediniz ama kendinizde halsizlik, yorgunluk hissediyorsunuz gibi bir durum çıkmış. Şurada bir kurt çıkmış bak. Burada biri var böyle sanki namaz kılar gibi bak eğilmiş dua eden birisi bu. Onun tam sırtında kocaman bir kurt çıkmış, kafasını kaldırmış uluyor. Ee, burada bir yüzük olayı çıkmış. Bir yüzük olayıyla ilgili bir gelişme var. Bir haberler gelebilir size. Sanki birisinin işte bir böyle bir bak şurada birisiyle tanışma, bir tanışma var bak şu tokalaşma gibi. Sizin için böyle e, size böyle güzel kısmetler getirecek bir insanla tanışıyorsunuz. Ve bu insanla böyle aranızda çok güzel bir enerji oluş, oluşuyor. Ve siz bu insanla e, hani şöyle bazı insanlar vardır ya hayatımıza girer. Daha önce hiç tanımazsın ama orada tanışırsın ve böyle çok güzel orada enerjiniz tutar. Çok güzel böyle sohbetler, muhabbetler edersiniz ve böyle birbirinizi sanki çok uzun yıllardır tanıyormuş gibi hissedersiniz. Bu senin, sizin işte ruh eşinizdir. Sanki böyle bir insanla tanışacaksın da böyle çok birbirinizi seveceksiniz. Böyle çok güzel e, hani diyeceksin çok uzun zamandır sanki tanıyorum bunu ben. Bir beş vakit vakit çıkmış. Beş vakte kadar. Beş vakte kadar böyle bir durum yaşanacak. Böyle dağlar, tepeler gibi sıkıntıları atlatacaksın. Bak bu sıkıntılar seni yıkmamış ya. Bundan sonra bir daha da seni hiçbir şey yıkamaz. Hiç üzülme. Neydi? Seni öldürmeyen şey güçlendirir. Bir beş rakamı çıkmış burada. Beş, her şey beş vakitte. Beş vakitlere bir dikkat et bakalım. Çok güzel kocaman balık kısmetin geliyor. Kısmetlerin teker teker ayağına geliyor inşallah. Ee, sıkıntılı zamanlarında geçiyor gidiyor. Merak etme, her şey çok güzel olacak sonunda, senin istediğin gibi olacak. Evet, başka da bir şey görmüyorum. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.